Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi Supercell I D fotoğrafınızı nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Kanıt ben kendim yaptım arkadaşlar. Şimdi size kanıtını hemen gösteriyorum. Sesini birazcık açacağım. Tamam. Yükleniyor, yükleniyor. Merhaba. Bugün Brawl Stars'la ilgili bir tane canlı yayın yapacağım ama Brawl Stars oynadığım bir tane canlı yayın. Abi kapan. Abi ne oldu? Heh. Tamam. Sunucuya bağlanıyoruz. Sen de bağlan be abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bakın Supercell I D fotoğrafımı görüyor musunuz? Minecraft'taki köylü. Evet, Minecraft'taki köylü arkadaşlar. Size de bunu nasıl yapıldığını göstereceğim hemen. Şimdi Google'a giriyorsunuz ve Pinmaker yazıyorsunuz. Hemen şöyle ben yazayım. Pinmaker. Ondan sonra Brawl Stars Pinmaker'a tıklıyorsunuz. Bak, bak buradan ister zar atıp seçebiliyorsunuz. Karakterinizin her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar. Arkadaşlar mesela buradan görüntüleri kapatalım. Bütün görüntüleri. Bütün görüntüleri kapatacağım ve sizin için yeni bir tane karakter oluşturacağım. Ağız kapalı. Saç, saç yok. Efekt kapalı. El kapalı. El de kapat. Aksesuar. Aksesuar kapalı. Kaş kapalı. Sakal kapalı. Yüz aksesuarı kapalı. Küpe kapalı. Şimdi arkadaşlar size Minecraft'taki bir tane köylünün nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce kafayı açıyoruz.
Hangi kafa? Hangi kafaydı o? Şöyle. Hop. Hop. Hangi kafayı kullanmıştım ben ya? on altıncı kafa. Şu kafa. Bunu ters çevirelim. Bir ne oluyor? Şöyle bir ters çevir. E tamam. Biz de böyle köy yaparız. İşte bu. Bunun ten rengini şuradan şu ikisinden birini seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Ama daha çok siz onu seçersiniz. Daha iyi olur sizin için. Şimdi geliyorum ve göz, gözü seçiyoruz. Göz açık. Sonra bu gözü birazcık aşağı ittirmemiz lazım. Tamam. Güzel. Göz modellerinden hangisi güzel olur? İşte bu. Bunu birazcık daha şöyle yapalım şuradan. Güzel. Arkadaşlar bu videoyu izleyebilirsiniz çünkü on beş dakikada uzun olmayacak kesin. Şimdi burada kaş bölümüne geliyoruz. Kaş. Kaştan bunu seçiyoruz. Ve bu kaşı birazcık daha alta indiriyoruz. Al sana köylü. Minecraft'taki köylüyü yaptım arkadaşlar. Aynısını yaptım ama siz fark edin diye siz fark edin diye arka planı arka planı şöyle kapatıyorum. Bir saniye. Arka planı aç. Şimdi arka planın rengini de şöyle bir renk yapalım. Ondan sonra da gideceğim. I D'ye basıyorum. Rozet. Hesap değiştir. Hesap.
Ben zaten değiştirdim diye kaydetmek için kalan süre on saat. Abi sen şaka mısın? Ben daha önceden kaydettim diye şimdi kaydettirmiyor. Aynısını yüklemeye çalışacağım. Mesela şöyle. Şöyle direkt yükle. Yükle. Abi on saat ne demek abi? Hani beş dakika olsa falan beklerim de. Bir sürü bildirim gelmiş orada, o arada bana. Arkadaşlar yani siz kendi pinmaker'ınızı oluşturmak için böyle yapabilirsiniz. Kendi I D fotoğrafınızı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Hadi görüşürüz ve bay bay. Ve bay bay arkadaşlar.